Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Biden'ın görüşmesine birkaç dakika kala e, biz bu gündemle ilgili e, görüşlerini almak üzere Sahip Bey'e soruyoruz. Sahip Bey, gündem e, nasıl geçer abi?
Ee,
Şimdi gündemde biliyorsunuz Ermeni soykırımı var, efendim Patriotlar, S dört yüzler var, efendim işte Y P G, P K K var, Suriye var, Libya var, Doğu Akdeniz var.
evet.
Gündem yoğun.
Evet.
Ne yaparız burada?
Başta şunu söyleyeyim. Türkiye bu konuların hepsinde haklı argümanları olduğu için Türkiye istediğini bugünkü görüşmeden alacak diye umut ediyoruz. Bekliyoruz. Beklentimiz bu yönde. Yani biz bu toplantıdan çıkacak sonuçlar kesinlikle ülkemizin lehine sonuçlar olacak düşünüyoruz.
Ya şimdi F otuz beşler var, yani çok konular çok ama
Şimdi, şimdi bakın, yani şimdi bizim bekamızla alakalı, sınırlarımızdaki güvenliğimizle alakalı P K K, Y P G ile ilgili bizim müttefikimiz olan, aynı zamanda NATO'da beraber kader birliği yaptığımız bir ülkenin bizim düşmanlarımıza destek vermesine biz bunu kabul edemeyiz. Bunu söylediğimiz zaman buna cevap, evet, buna cevap veremezler.
yani bugün vermiyor ki, yani otuz yıldır kırk yıldır veriyor abi.
Yani buna haklı olduklarına dair bir cevap veremezler. Zaten kendi basını bile diyor. Yani bunun cevabını hazırlayın şimdiden. Buna cevap veremezler. S dört yüzler konusuna geldik. Biz onlardan Patriot istedik. Onlar bize vermediler. Parasıyla.
Ya verdi veya vermedi. Biz S dört yüzleri almışız abi. O konu kapandı.
Dediğiniz gibi biz kendi S dört, kendi güvenliğimiz için, hava güvenliğimiz için S dört yüzleri almışız. Bu iş bitmiş. Bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Zaten Amerika Birleşik Devletleri bununla ilgili olarak bize yaptırım uyguladı mı? Uyguladı. F otuz beşleri vermedi, uyguladı. Bitti. Bu konu kapanmıştır. Bu konu bitmiştir. Zamanı geldiğinde, ihtiyaç duyulduğunda,
Yani şunu, şunu diyebilir miyiz? Yani şimdi biz orada görüşeceğiz, Biden'la görüşeceğiz.
ihtiyaç duyulduğunda
Biz de onlara yaptırım uygularız. Ya efendim işte Küreci'yi kapatırız, İncirliği kapatırız gibi diyebilir miyiz?
bunlara gerek yok. Bunlara, bunları şimdi bakın, onlar ellerindeki bütün argümanları şu anda kullanmış vaziyetteler.
Evet.
E Doğu Akdeniz konusunda, Doğu Akdeniz konusunda Yunanistan'ın şu istekleri ve şımarık çocuk tavrıyla, yani bizim, e, söylediklerimizin ne kadar haklı olduğumuz, söylediklerimize ne kadar haklı olduğumuz bütün dünya tarafından kabul ediliyor. Yani bunu Amerika Birleşik Devletleri gündeme getirmekle ben o yüzden şunu söylüyorum. Bizim elimiz çok güçlü. Biz bu görüşmeden çok güçlü bir şekilde çıkacağız. Tabii diyeceksiniz ki yani, e, Amerika'da kimmiş şöyle böyle, öyle değil. Maalesef Amerika bugün dünyayı dizayn eden tek ülke. Eskiden Rusya vardı karşısında. Şimdi tek ülke. Şimdi NATO toplantısı diyoruz. NATO toplantısı önümüzdeki on yıl içerisindeki vizyonunu ve misyonunu belirliyor. O vizyon, misyon belirleme nedir? Düşman belirliyor.